Ulusumuz adına Yurtta Sulh Konseyi tarafından yönetime el konmuştur.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Öncelikle Cenab-ı Allah böyle bir gece ve böyle bir olay daha yaşatmasın diyorum. on beş Temmuz akşamı Cuma günüydü, hiç unutmam. Bir düğün merasiminden sonra Birlik Vakfı'nın gençlerle bir söyleşi vardı. Davetten icabet etmiştik. Programdan sonra saat on gibi ona doğru Osman Ağa konağımızda arkadaşlarla sohbet ederken bir arkadaş da telefon geldi. İstanbul'da Boğaz Köprüsü kapandı, yollar kapandı şeklinde darbe var giriş şeklinde. Önce inanamadık tabii, bir tatbikat olabilir düşüncesi vardı.
Saat sekiz gibi Ankara'dan Sivas'a gelmek üzere yola çıktım. Ee, iyi hatırlıyorum. Sayın Başbakan Müsteşarımız, bugün Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'la bir randevumuz vardı. Çankaya Köşkü'nde görüştükten sonra yola çıktık. Yanılmıyorsam saat dokuz buçuk veya ona doğru bir telefon geldi. Bir milletvekili arkadaşımdan. Ya işte senin belki bilgin vardır, Ankara'da uçaklar uçuyormuş, köprü kapatılmış, bu nedir diye. Bir bakalım dedik, araştırdık. Ee, gelen bilgiler işte bir terör saldırısı olabilir noktasında bilgi geldi.
O gün olayı e, öğrendikten sonra valiliğe geçerek ben tabii bu arada e, belediyede ilgili birimlerimize gerekli talimatları verdim.
Ankara'daydım. Bazı görüşmeler yapmıştık. Ee, gece Sivas'a döndüğümde saat on gibi falan döndük. Ee, o sırada haber aldım ve e, herhalde şaka yapıyorlar dedim. Yani bu dönemde böyle bir şeyin olması mümkün değil diye düşündüm.
Tabii şaşırdık. İlk önce hiç darbe yaşamamış bir nesiliz biz tabii ki. yirmi yedi Nisan e-muhtarasını yaşadık. doksan yedi yirmi sekiz Şubat postmodern darbesini yaşadık ama on beş Temmuz darbesi çok daha farklı. Devletin iç dinamiklerinde sivil inisiyatif gözüküp de böyle silahlı bir terör örgütüne dönüşen bir yapıyı tabii çok farklı oldu. Ben eve gittim. Eşime böyle bir durum olduğunu söyledim. Hemen eşim ve çocuklarımı bir güvendiğim bir arkadaşa emanet edip silahımı aldım. İki silahım vardı o zaman. Hemen arkadaşlarımızla direkt valiliğe geçtik.
E, o arada valimize irtibat kurarak e, ondan da talimatlarıyla o dönem e, yine Sivas'taydım biliyorsunuz. Talimat alarak da hemen özel idarenin tüm ekiplerini sahaya ve ilk saat yirmi üç on ikide sosyal medyadan da halkı hemen sokağa çağırdık.
Tekrar aradım Mustafa hocamı. E, Cumhurbaşkanımız nerede, nasıl dedim. İyi dedi, güvende dedi. Ne yapalım dedim. E, gerekli talimatları genel merkezle irtibata geçerek takip edin dedi ve ben bunun üzerine o gün teşkilat başkanımız Mustafa Ataş Bey'le görüştüm. Aynen demek ki çok arayanlar var. Hilmi, direkt bulunduğunuz yerdeki parti binasına gidin, şehri organize edin, meydanlara çıkın diye bir talimat geldi. Ben derhal il başkanımıza ulaştım. İl başkanımız da partiyi açık tutmasını, benim de yolda olduğumu, geleceğimi söyledim. Dönemin valisi Davut Gül Bey'le telefonla görüştüm. Böyle böyle bir bilgi olduğunu, o da evet bize de bilgi geldi. Biz de bu noktada emniyete gittiğini söyledi ve hızlıca Sivas'a geldik.
Tabii o gün e, ilk valiliğe gelirken halkın da meydanda toplandığını gördüm.
O zaman ben e, rektör değildim. Fakat olayları duyduğumuz zaman hemen e, AK Parti'ye gittik. Orada görüşmeler yaptık. Daha sonra meydana geçtik. E, balkondan gördüğümde Sivas'ta o kadar kalabalık daha önce görmediğimi hatırlıyorum. Her taraf doluydu. Yani e, Mevlana Caddesi tarafı, Atatürk Caddesi tarafı, e, İstasyon Caddesi tarafı, yine e, jandarma binasının olduğu taraf, meydanın tamamı doluydu.
Bir hazırlık yaptık ama çok şükür biliyorsunuz Sivas'ta o gece hiç böyle bir hareketlenme olmadı. Genelde İstanbul, Ankara'daki durumu takip ederek biz de ona göre Sivas'ta konumlandık. Ee, ama Sivas o konuda e, ciddi bir milli duruş sergiledi.
E, Sivas'ta mekanize bir birlik yoktu, askeri birlik yoktu. Biliyorsunuz Sivas e, acemi erlerin eğitim aldığı bir yer. E, Jandarma Alay Komutanımız görevinin başındaydı. Devletinin ve milletinin yanındaydı. Emniyet Müdürümüz görevinin başındaydı. Devletinin ve milletinin yanındaydı. Val, valimiz yine süreci başından sonuna kadar takip etti. E, milletin millet, vekili olarak, e, milletin temsilcisi olarak olayın ilk anından itibaren ben oradaydım.
Allah korusun Sivas'ta bir e, farklı hareketlenme olsaydı ben inanıyorum ki o meydandaki insanların hepsi canını e, ortaya koymaktan en ufak tereddüt etmeyecek bir kararlılık içerisindeydi.
Valiliğe doğru yürürken Meydan Camisi'nden aracımız da Meydan Camii'nin orada durdu. Yoğun trafik olduğu için yürüme geliyoruz. P T T'nin orada bir baktım yoğun bir şekilde gençler meydana geliyorlar. Ve gençleri görünce zaten bu darbenin olmayacağını, olamayacağını, o meydandaki hareketleri görünce bu millet buna geçit vermeyeceğini o zaman fark ettik. Tabii herkes yani yoğun bir şekilde vatandaşlar çok güzel bir duyarlılık gösterdi. Sivas kendisine yakışanı çok güzel bir şekilde o gece ifa etti.
Sivaslı hemşerilerimiz de saat sıfır sıfırdan itibaren, gece yarısından itibaren o gün sabaha kadar hiçbir gevşeme göstermeden tarihi kent meydanına birikerek, toplanarak devletinin, milletinin ve liderinin, o dik duran liderinin arkasında durduğunu bir kez daha gösterdi.
Tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
O akşam meydana geldiğimizde işte bir şeyler yapma gayreti içerisindeyiz. Milli Eğitim'den birçok arkadaşımız vardı. E, şehirden tanıdığım birçok arkadaş var. Ne yapılması gerektiği hususunda, çünkü Cumhurbaşkanımızın da nerede olduğunu da bilmiyoruz. O sırada bizim e, bir WhatsApp grubu, İstanbul ağırlıklı bir WhatsApp grubu vardı. Edebiyatçı, şair, yazar, e, devlette görev almış insanlar. Bunların kurduğu bir WhatsApp grubu. Birçok şehirde e, insanlar vardı. Orayı da takip ediyordum. Orada bir şey gördüm. Yani okullar veya devlet daireleri ışıklandırılıyor şeklinde. Hemen yanımda bulunan Harun Tan, o zaman Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeydi. Ona sordum, sizin bir WhatsApp grubunuz var mı dedim. O da var dedi. Yine o günkü Eğitim Bir Sen e, Şube Başkanı Halil İbrahim Bey de yanındaydı. Ona sordum, dedi ki hocam bizim de var. O zaman dedim siz birer mesaj gönderin WhatsApp'tan, okullar aydınlatılsın. Sanıyorum onlar aydınlatıldı. Daha sonra ben valiliğe çıktım. Valilikte belediye başkanımız, vali bey, e, birçok kişi vardı. Ve orada e, yine WhatsApp grubunu takip ediyorum. E, hatta bir ara balkona çıktık. Orada S R T yayın yapıyordu. Biz de canlı yayını aldı. Ben bunun kabul edilemeyeceğini orada da ifade ettim. Herkesi meydana davet ettik.
Şu anda yanımızda e, Cumhuriyet Üniversitesi e, rektör adayımız e, Profesör Doktor Alim Yıldız. E, Sayın Hocam neler söylersiniz şu atmosferle birlikte?
Millet bir daha gösterdi. Hiçbir yapıya prim vermeyecektir. Özellikle bu paralel yapı ülkemize büyük darbe vurduğu anlaşılmıştır.
Bir dini bir hareket neden darbe yapmak ister? Yıllardır bunu söylüyoruz. Bunlar her yerde varlardı. İnşallah bu sonlar olacak.
İnşallah.
Şükürler olsun Sivas ayakta, ezanlar okunuyor. Her tarafta çok güzel bir şey var ve Türkiye'den de aynı şeyleri alıyoruz. Bu onların sonları olacak diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
O sırada WhatsApp grubunda e, kimin yazdığını şu anda hatırlamıyorum ama ezanların okuduğunda, okunduğundan bahsediliyordu. Hemen Müftü Bey'i aradım. Müftü Bey'in telefonuna ulaşamadım. Çünkü Müftü Bey o sırada tatildeydi, onu biliyorum. E, Ergun Hoca'yı, şu andaki Ulu Cami'nin imamı Ergun Ceyhan Hoca'yı aradım. Dedim ki Müftü Bey'e ulaşamadım. Bir e, merkezi ezan okur musunuz? Hocam dedi, yanımda şu anda müftü yardımcımız Mehmet Bey var. Ben de meydandayım. Tamam, hemen okuyorum dedi. O görüşmeden hemen sonra e, belediye başkanımız Sami Bey tam karşımdaydı. Dedim ki başkanım, ezan okutturmaya için şeyi aradım Ergun Hoca'yı. O sırada da arkadaşlar ezan mı olsun, selam mı olsun derken ezanlar başladı. Sivas'ta ezanlar okundu.
Kendi programının dışında farklı işlerle meşgulsa bilelim ki bunlar tehlikeli yapılardır. Bunlar bu ülkeye zarar verecek yapılardır. Devletimizin ilgili birimleri, ilgili kurumları bundan sonraki süreçte her ne adla olursa olsun bu yapıların e, kendi alanlarının dışına çıkmasına müsaade etmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Bir defa bütün yapıların milli olması konusunda çok özel hassasiyet göstermemiz lazım. Bütün yapıları itikadi ve iktisadi noktada özel olarak denetlememiz lazım. Devletimizin tüm organları, tüm kurumları hiçbir şekilde alan bırakmayacak şekilde hakimiyetini kurması lazım. Benim özellikle özellikle e, en önemli çıkarmamız gereken ders budur. Devletimizin tüm organları, kurumları, yapıları vatandaşımızı doyurucu bir şekilde, gerek eğitim anlamda, gerek dini anlamda, gerek iktisaddan her alanda doyurucu bir şekilde tatmin edip alan hakimiyeti olması lazım. Ve eğitim sistemimizin eğitim sistemi özellikle kontrol edilmesi lazım. Hiçbir yapıya eğitim sistemi teslim etmememiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Gözü kara bir anlayışla o e, mecliste bomba atılmış ki kendim bizzat gittim gördüm. Onu çepeçevrelemişler. Bir ibretlik vesikası olsun diye orada insana teşhir gördüm. Herkesin görmesi gerekir. Yani her zaman söylüyorum, aklını kir, başkasını kiraya vermiş. E, kendisi kökü dışarıda, kendi içeride olan bu tayfenin, bu şer tayfesinin, bu terör örgütünün bu iç yüzünü, bu milletin kalbine dahi bomba atabileceğini görmek açısından mutlaka oraya tüm vatandaşlarımızın görmesi gerekir. İbretlik bir yer ve o gece de bütün milletvekillerimizin Topyekün bir yek vücut olması da o da işin en güzel taraflarından birisi ve bütün siyasi aktörlerin ve paydaşların ve herkesin e, Alevisiyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, A Partisi, B Partisi, sağı solu herkesin böyle bir kirli örgüte karşı yek vücut olması çok anlamlı oldu.
Mecliste sadece iktidar partisine mensup milletvekilleri yok. Mecliste bu ülkenin bütün katmanlarının temsil edildiği bir nokta. Hepsinden önemlisi bu ülkenin e, simgesi, sembolü, e, adeta kalbi, yönetim merkezi olan bir yer. Buraya eğer onlar bomba atıyorlarsa bu ülkenin bayrağına bomba atıyorlar. Bu ülkenin kalbine bomba atıyorlar. Bu Türkiye Cumhuriyeti devletini yıkmaya çalışan bir zihniyetin, bir anlayışın ancak yapabileceği bir eylem diye düşündüm.
Ben oraya gittim, ziyaret ettim. Ee, tabii oradaki gördüğümüz manzara çok kötüydü. Şimdi milleti temsil eden bir meclis, milletin askerleri tarafından, milletin uçakları tarafından bombalanıyor. Daha henüz etrafı kapatılmadan ben orayı gördüm. Gerçekten orayı gördüğümüz zaman da tehlikenin ne kadar büyük olduğunu anlamış olduk. Darbeler kabul edilemez. Bunu bir kere söylememiz gerekiyor. Darbeler ülkeleri geriye götürür. Bunun için demokrasiye sahip çıkmak zorundayız. Duyarlı olmak zorundayız. Ve bu duyarlı oluşumuz zaten on beş Temmuz'da ortaya çıktı. Bu millet böyle bir darbeyi kabul etmeyeceğini orada gösterdi. İnşallah bundan sonra böyle bir teşebbüs olmaz. Ee, olacağı takdirde de milletimiz zaten buna göre de hazırlıklı. Ee, bu vesileyle on beş Temmuz'da şehit olan kardeşlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Yaralanan kardeşlerimizi acil şifalar diliyorum. İnşallah bir kez daha böyle bir şey yaşamayız. Allah bu millete bir daha on beş Temmuz gibi bir şey yaşatmasın.
Selam olsun tanka karşı dimdik duran kahramanlara. Helal olsun bu yiğitleri doğuran eli öpülesi analara. Yazıklar olsun darbeye sevinen kanı bozuklara. Selam olsun nene hatunlara, şerife bacılara. Helal olsun Çanakkale ruhunu yaşatanlara. Yazıklar olsun vatan elden giderken kaçan korkaklara.
Selam olsun ölüme meydan okuyan tüm canlara. Helal olsun darbeye darbe yapan korkusuzlara. Yazıklar olsun özgürlüğümüze kasteden alçaklara. Selam olsun kefenim sırtımda diyerek yola koyulanlara. Helal olsun gövdesini kurşuna siper eden yiğitlere.